Buraya en son yılın en uzun olduğu günün bir sonrası günü gelmiştim. Üzerinden yaklaşık 20 gün geçti. Tekrar geldim. Sular tamamen çekilmemiş. Hala biraz su akıyor şurada, görünüyor mu? Sesi de geliyor. Şuradan biraz devam edeyim. Suyun durumunu görelim. Yani yarış bisikletiyle tam olmadı. Bir dahakine dağ bisikletiyle gelmek lazım buraya. Sökülen ağaçlar, suyun durumu böyle. Bizim Değirmen Deresi gibi mi diyeyim. Bizi de hemen alabalık tesisi açtılar. Sincap'a bak, ne güzel. Yani mutlu sincaplar başka oluyor. Şöyle görünüyor mu? Kuyruk ne kadar büyük ya. Şöyle. Manzara böyle. Kızıl ağaçların arasından güneşi görüyoruz. Vadinin içinde. Suya doğru gidelim. Bisikleti bırakalım. Kısa bir suyu da görelim. Hemen. Çocukken gererdik biz bu suların önünü taşlarla. Kendi çapımızda yüzme için şey yapardık ve yüzerdik içinde akarsularda. Akarsu bu. Serin bir su, ne güzel.